Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler Türkiye'nin 81 ilini gezmeye devam ederken biz de size Van Edremit'ten merhaba diyoruz ve yolumuza inşaatla devam ediyoruz diyoruz. Peki inşaat alanındayız. Tabii ki sektörün önde gelen isimlerinden de Harun Bey'in yanındayız. Bu alanda birçok proje ve birçok yapım söz konusu diyoruz. Tüm bunları konuşacağız ama öncesinde Harun Bey, sizi kısaca tanıyalım. Tekrar programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, sizler hoş geldiniz.
Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben Van doğumlu, 78 doğumluyum, Van doğumluyum, Van'dayım. İnşaat sektörlerle uğraşmaktayım. Geçmişim hep şeyde geçti. Uzun süre hep şeyde kaldıktan sonra kendimize daha ileriye, daha teknoloji şeylere gelebilmemiz için şirket kurduk. Şimdi yeni yeni şirketler bu memlekette gerek Türkiye genelinde yapmış olduğumuz şeylerle uğraşmak şeyinde. Bakalım hayırlısıyla nerelere geleceğimiz Allah kadirdir yani.
Sizler zaten sektörün önde gelen isimleri olarak böyle bir işletme açma kararında bulundunuz ve gerçekten çok da güzel projelere imza attınız.
Doğru.
Tabii bu projeleri bir de ekran karşısına taşıyalım istiyoruz. Ama bu projeler kapsamında öncelikle burada kaç ekip çalışıyoruz ve işletmemizin kuruluş hikayesini sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii yani şimdi benim 96'dan beri şeye girdim ben zaten. Ya bu sektörde, inşaat sektöründe. Geldiğimiz noktalarda tabii 5 kişiyle 10 kişiyle geldiğimiz noktada şu anda görmüş olduğumuz mesela viyadük köprü, dengeli konsol ağırlık olarak çalışmaktayız. Bu netice içerisinde bazen oluyor 150 kişi çalışıyor, bazen oluyor 120 kişi çalışıyor, bazen oluyor 10 kişi çalışıyor. İşin durumuna göre.
Nasıl böyle bir girişimde bulundunuz?
Şimdi benim hayallerim gerçekten çok farklı bir hayaldeydi. Ana Sol hükümeti döneminde mesleki okullara vermiş olduğu bizi işler yani nasıl işlerde o meslek dışından başka bir meslek seçemediğimiz, üniversitelerde girmiş olduğumuz şeyin nedir? Yani mesela ticaret lisesi mezunu için muhasebe bölümü aynı İmam Hatiplere benzer bir şey yaptılar bize. Ne yapalım ne edelim düşündük taşındık işte. Madem ki bir şeye varamıyoruz. İnşaat mühendisi olmak istiyoruz, olamıyoruz. Mimar olmak istiyorsun, olamıyorsun. O zamanki vermiş olduğu şeylerde biz de kendi imkanlarımızla, kendi şeyimizle, ustalıkla olsun, kalfalıkla olsun işte bugünlere kadar geldik. Alt yüklenici olarak ta ki müteahhitlik yapıncaya kadar geldik. İşte hayalimizde mimar veya mühendis olmaktı. Maalesef Anamesol hükümeti döneminde yapmış olduğu işte önlerimize koyduğu engelleri yok işte imam hatipleri bahane ederek, şeyleri bahane ederek o yönden biz de şeye karar verdik. Çabalarımızla, çalışmalarımızla Kurduk işte yani bir şeyler yaptık. Geldik yani noktalara kadar.
Aslında ne kadar da güzel bir kuruluş hikayesi var. Siz mühendis olmak istiyordunuz.
Aynen öyle.
Mühendis olmadınız ama çok güzel, çok daha güzel projelere imza atıyorsunuz ve aktaralım da buradan izleyicilerimize, Van'ın Edremit ilçesinde ve Van'da ilk defa böyle bir yer mevcut.
Aynen öyle.
Bunu da sektörün önde gelen isimlerinden Harun Bey açtı.
Aynen öyle.
Şimdi heyecanla tabii istiyoruz biz de hani bu tüm faaliyet ve hizmetleri, projeleri sizden dinleyelim.
Tabii tabii.
Sizin gibi isimlerden böyle şeyler yapılması bizim adımıza gurur verici ki böyle bir yere de geldik, konuk olduk. Biz de çok mutlu oluyoruz gerçekten sizlerle sohbet etmekten.
Biz de mutlu olduk tabii, ne demek. Güzel güzel gerçekten.
Neler yapıyorsunuz? Buradaki tam olarak faaliyetlerimiz ve hizmetlerimiz neler? Birçok alanda faaliyet gösteriyorsunuz.
Doğrudur.
Biz bütün alanlarınızı tanımak istiyoruz.
Şimdi benim alanlarım hep şey dışında, yani memleketimin şey dışında olan. Mesela Artvin Yusufeli'nde barajda olan şeyler ya da köprü ayakları olsun. İşte efendim Kars, Erzurum Horasan'la Sarıkamış arasında yapmış olduğumuz köprü ayakları olsun. Efendime Manisa Salihli'de yapmış olduğumuz köprüler olsun. Genelde benim yapmış olduğum işler hep şehir dışında. Memlekette de bir şeyler yapmak istedik. Bu şeyler uzun süreli şeyler olmayınca ne yapalım? İşte harfiyat işlerle, makine, iş makineleriyle ilgili şey yapmak istedik. Yavaş yavaş şeyler yapmaya çalışıyoruz. Daha güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Olmayan makine olsun, imkanlar olsun onu getirmeye çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani. Bakalım bundan hayırlısıyla bir şeyler olacak inşallah. Yani memleketi sevdiğimiz için, Van'ı sevdiğimiz için. Van gerçekten çok güzel bir yer. Turistik açısı olsun, gölü olsun, ne bileyim yani Van çok güzel havasıyla, her şeyiyle dört mevsimi yaşayabilecek bir memleket olsun. Diğer illerde de yani nerede çalıştığın zaman işte çalıştığın yer senin kendi memleketin oluyor. Tabii ekmek kapısı olduğu için öyle oluyor. Ama insanın doğduğu yer, yaşadığı yer daha bambaşka bir şeydir. Elimden geldiği kadar bu Van memleketine daha güzel şeyler yapmaya gayret ediyoruz. Mücadele ediyoruz ve mücadelemize devam edeceğiz yani.
Valla hem güçlü ekip kadromuzla işlerimizi, projelerimizi aksatmadan teslim ediyoruz diyoruz. Hem de Van'da ilk defa böyle bir yeri Harun Bey kurdu diyoruz. Devasa projelere imza attık. Şimdi birazdan başarılarımızla konuşacağız ama dört mevsim olayına değinmek istiyorum.
Aynen.
Gerçekten hani Van çok güzel bir ilçe. Edremit'i çok sevdik, Van'ı çok sevdik.
Aynen öyle.
Tarihi ve turistik yerleri gerçekten de paha biçilemez güzellikteler. Dört mevsimde değerli izleyicilerimiz gerçekten sabah yazı, akşam karı, öğlen <laughs> çok farklı olarak bir iklim değişikliği yaşayabiliyoruz burada da.
Aynen öyle. Aynen. Yeşilliğiyle, şeyiyle, yeşilliği olsun, karı olsun, efendim toprağı olsun, kurusu olsun, her şey aynı.
Bir anda kar yağarken bir anda güneş açabiliyor burada.
Aynen öyle.
Gerçekten çok değişik bir iklim <laughs> söz konusu aslında.
Şimdi Van'da şu şekil, yağmur yağdığında ardından güneş çıkar.
Kar da yağdığında ardından güneş olur. Van'ın bu güneş olayı çok güzel bir muhteşem bir görüntü veriyor. Şimdi diğer illere gittiğin zaman yağmur yağdığı zaman haftalarca belki yağış olur, güneş görmeyiz. Kar yağdığında da yine aynı şekilde şey oluyor. Ama maalesef Van'da kar yağar ardından güneş olur. Yağmur yağar ardından güneş olur yani. Böyle bir şeyi dört mevsimi yaşamak her ilde bulamıyoruz.
Herkese nasip olmaz gerçekten.
Tabii aynen öyle her şey. Karadeniz gördüğü zaman yıllar, şimdi Karadeniz'de çalıştığın zaman ya arkadaş bir gün değil, iki gün değil, üç gün değil, 10 gün değil, ya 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 nereye kadar Allah aşkına güneş göremeyeceğiz biz <laughs> diyoruz yani. Maalesef Van'a geliyorsun bir yağmur yağıyor ardından 5 dakika sonra güneş, her taraf sanki hiç yağmur yağmamış gibi. Bir bakıyorsun tabii ilkbahar dediğin zaman yeşilliği farklı.
Gerçekten de öyle.
Yaz dediğin zaman o daha da bir farklı. Sonbahar geldiği zaman o yeşillerin farklı farklı renk vermeleri. Yani Van gerçekten çok güzel yaşanacak bir şehirdi yani. Onun için Van'da daha çok yapılması gereken şeyler vardır yani.
Gerçekten öyle. Van'ı da konuştuğumuza göre şimdi biz tekrar projelerimize geri dönebiliriz.
Tabii.
İlk projeniz neydi ve bu projeler kapsamında bu zamana kadar kaç tane iş çıkartmış olduk? Ve bu işlerin yapılım aşamaları ve süreçlerinden de izleyicilerimize bahsedip aktarır mısınız?
Ya Van'da yapılması gereken çok projeler var. Şimdi bazı engeller var. Engel olan şeyler gerek belediyeler olsun, gerek valilikler olsun, gerek odalar olsun, gerek şeyler olsun. Yani proje yapılması yapılacak çok şey var. Yapılmayacak değil. Ama imkanlar el vermediği sürece hiç kimsenin bir şey yapamıyor. İmkanlar el verilirse, şimdi odalarda şu an ben diyelim ki SÜRKA yapı bir inşaat, yapı bir inşaat. Bugüne kadar kimse gelip sen nesin, ne yapıyorsun, ne işi yapıyorsun diyen bir kişi ya desteklerde ne şey, bak pandemi oluyor hiçbir şeyden faydalanmadık. Efendime söyleyeyim afetler olursa hiçbir şeyden faydalanamadık. Veya krediler geliyorsa veya şeyler geliyorsa hiçbir şeyde bilgilenmiyoruz. Şimdi eğer bize bu imkanları verirse sanayileşmede yapması gereken çok şeyler vardır. Ne var mesela? Mesela benim yapmış olduğum köprü ayaklarında kalıp sisteminde uygulayacağım şeyler var. Lazer kaynak sisteminde, lazer kesiminde yapmak istediğim şeyler var. Onları bir türlü uygulayamıyoruz. Ama daha büyük projeler var. Tabii önümüzde kime gidelim, kime müracaat edelim, kime şey yapalım hiç kimse. Her gittiğimiz yerde herkesin kendine göre bir adamı, herkesin kendine göre bir kişiliği var. Efendim partizanlık var. Bürokrasi de güçlü olan alıp her şeyi yapıyor. Ama yaptığı da bana yatırım yaptığı bir şey yok. Alıyor burada 3-5 şeyi kendi başka memleketlerine veya başka şeylere yatırım yapıyor. Maalesef biz Van'da bir şeyler yapmak istiyoruz.
Geldiğimde baktım ki hiç kimsenin bir şeyden alamadığımız için kendi imkanlarımızla, makinelerle, şunlarla, harfiyatla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Daha büyük projelerimiz var, yok değil. Torna sisteminde yapılması gereken birçok eksikler var Van'da. Sanayileşmede çok birçok eksiklerimiz var. Bulamadığımız parçalar oluyor, bulamadığımız malzemeler oluyor, bulamadığımız şeyler oluyor. Efendim nerede? Ya Diyarbakır, ya Ankara, ya Antep. E kardeş bunlar burada varken niye Van'da olmasın? Maalesef Van'da şey yapamıyoruz. Ama biz mücadele edeceğiz. Hiç kimsenin bize destek olmasa bile, şey etmese kendi imkanlarımızla daha da büyüteceğiz. Daha da bir yerlere varmaya çalışacağız inşallah.
Gerçekten bir hikaye anlatır gibi anlattınız. Çok teşekkür ediyoruz. Peki Harun Bey, yavaş yavaş da sonlandıracağız sizinle olan birlikteliğimizi ama şunu da sormak istiyorum. Yurt dışı projelerimiz var mı?
Şu anlık yurt dışı projelerimiz yok. Geliyor ama yurt dışında pek şey diyoruz. Yani istemiyoruz değil ama imkanlar bazı şeylerde el vermiyor yani. Biz burada işsizlik sorunu. İşsizlik sorunu dediği zaman maalesef işsizlik sorunu değil de adam bulamama, çalıştıracak eleman bulamama şey sıkıntısı var maalesef burada. Yurt dışı şeyi geliyor, teklifler geliyor, gelmiyor değil. Ama şu anki krizden dolayı pek çok şey etmeyi düşünmüyoruz ama ileriki zamanda belki.
Diğer rakip sektörlerden sizi ayıran en büyük farkınız, yani neden tercih edilmelisiniz aslında sizce?
Ya şimdi bizim Türkiye genelinde yapmış olduğumuz mesela köprü, viyadük şeylerde resmi olarak 10-12 tane bir firmayız belli yani. Biz kendi aramızdaki birbirimize çektiğimiz şey şu. Bizde yarış olmuyor. Çünkü riskli ve tehlikeli şeyler olduğu içindir. Şimdi biz firmalara vermiş olduğumuz mesela yapmış olduğumuz şeyler var. Referanslar olsun. Yapmış olduğumuz iş bitirmelerimizden kaçtı. Firmalardan geliyor. Mesela Rönesans olsun, Nurol olsun, Gülsan Nurol olsun, efendime Dendi olsun. Bu tür firmalardan tekliflerimiz geliyor. Yani şey diyoruz. Mesela Fernas'ın Aydın ve Aydın'la Denizli yolu yapmış olduğumuz şeylerde mesela çağrılıyor. Yani teklifler istiyoruz, gidiyoruz, şey yapıyoruz ama bizim birbirimizdeki rakipliğimizde bizde yarış değil de bizde zaman şey yapıyoruz. Ama bu işler şeye gelmiyor. Riskli. Mesela şeyde bir iş kazası oldu. Köprü ayağında. Köprünün şeyi düşüp ayaklarda insanların ölmesine şeyi. Bize bu yarış değil. Biz mücadelemiz nedir? Daha güzel şeyler, daha elverişli, daha disiplinli şeylerle uğraşıyoruz. Bizim bu şeydir. Yani karşıdaki rakiplerle yok efendim ben yapayım da ben şeydeyim de değil. Kime nasip olmuş da bugüne kadar kimseyle ya işte ben bunu yapayım da daha iyisine daha şeyine o şeyde ya ben niye almadım o şey yoktur bizde çok şükür. Ama bizim işler diğer işlere benzemiyor. Bir efendim gıdayla şeyi karşılaştırdığı zaman gıdanın verdiği işte ben bu fiyattan Efendim şey yapalım, iskonto yapayım, bilmem ne yapayım, daha düşük. Ama maalesef bizim işlerde öyle şey değil.
Evet.
Bizim işler biraz daha riskli işler yapmış oldum. Çöp, viyadük ayakları dediği zaman daha sıkı şeydi. Yapacağımız projelerde daha dikkatli. Herkesin, hepimiz yani biz hep de aynı firmalarda 10-12 tane firmaysa hiç birbirimizden bir farkımız yok. En önemli olan şey iş güvenliği, işi sağlıklı bir şekilde zamanla bitirmeyi şey etmek, tercih etmektir.
Çok teşekkür ediyoruz Harun Bey'e vermiş olduğu ve bize aktarmış olduğu bu değerli bilgileri için diyoruz. Çok da güzel konuştuk aslında gerçekten. Bizi ağırladınız en güzel şekilde. Tekrar teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak buradan izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Sizin bu yapmış olduğunuz şeyler çok güzel şeylerdi. Keşke ne kadar firmalar üzerinde şey yapmanız, gelip bu şeyleri almak, bilgileri almak, vermek, insanlara tanıtmak, insanların ne yaptığı, sıkıntılarıyla, şeyiyle yapmak güzel bir çalışmadır. Ve bundan da memnun oldum. İlk defa şeyle karşılaşıyoruz. Tabii biraz heyecanla, biraz karışık şeylerimiz oluyor yani. Ama bu güzel bir şey. Bunun devamını isteriz yani. Sadece ben değil, bütün firmalar olsun. A firması, B firması, kim olursa olsun böyle bir şeyin yapması memnuniyetle karşılıyorum. Ve daima devam etmesini dileğim.
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten Harun Bey'e tekrar. Ve bu güzel programın da üzülerek sonuna geliyoruz aslında. Harun Bey'le olan birlikteliğimizi sonlandırmak durumunda kaldık. İnşaat sektöründe faaliyetlerini sürdüren ve devasa projelere imzasını atan sektörün önde gelen isimlerinden Harun Bey'le birlikteydik bugün. Bir sonraki durağımızda görüşelim diyoruz. Van Edremit'ten size seslendik. Görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.